Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce analiz etmiştim hisse senetlerini. Hisse senetlerinde bir <coughs> düşükken analiz etmiştim. Hisse senetleri genel anlamda bir yükseliş yaptılar. Ee, yani ondan sonra aşağıya doğru bir düzeltme yaptılar. Şimdi hisse senetlerini tekrar bir altmış dakikalık K iki ve e, Moving Average formatında bir analize devam edelim. Tekrar bir analiz edelim. altmış dakika olarak grafikte bakıyorum. Ee, Akbank'a baktığımızda Akbank alda devam ediyor arkadaşlar. Şu anda. Bakalım bir sinyal geldi. Evet. Emirler gerçekleşiyor. Burada emirler geldi. Toplu emir işlemleri gerçekleşiyor. Evet, toplu emir işlemleri gerçekleşiyor. Şimdi e, Akbank'ta arkadaşlar görüyorsunuz şu anda long'da devam ediyor. Yani alda devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki destek bölgesi, şuradaki destek bölgesine kadar desteğine devam ediyor. Şişe düşüş trendinde, düşüşte. T A V Havalimanları yatayda arkadaşlar. Şuradan itibaren, şu bölgeden itibaren yataya girmiş. Burada görüyorsunuz yükselişe başlamıştı. Evet. Turkcell düşüşte arkadaşlar. Şuradan itibaren düşüş yapmış. Şuradan itibaren de düşmüş. Düşüş trendinde gidiyor altmış dakikalık verilere göre. Turkcell, Türk Hava Yolları yatayda. Şurada bir doyum noktası oluşmuş üç seksen beşlerde. Şimdi yatayda yüz altmış beşlere kadar bir desteği var. <clears throat> Türk Tofaş Oto Fabrika'da yatayda arkadaşlar. Şurada bir düşüş ya yaşamış. Şurada bir düşüş yaşamış aşağıya doğru. Pardon. Tofaş'ta geri geliyorum. Şurada bir düşüş yaşamış. Yataya sarmış. Eğer ki iki yüz on beş seviyesinin altına da kapatmaya başlarsa o zaman düşüş trendine giriyor diyebiliriz. Şu anda iki yüz yirmi üçün üzerine de kapatırsa e, yukarı doğru tekrar gene tepki verebilir. Şu anda yatayda. Tüpraş yatayda arkadaşlar. Tüpraş da yetmiş yedilerden yetmiş beşlerden yataya girmiş. Destek bölgesi yetmiş ikilerde, direnç bölgesi de yetmiş dörtlerde devam ediyor.
Evet, Yapı Kredi Bankası yükseliş trendine devam ediyor. Olumsuzluk yok. on bir elli seviyesinin altına gelmesi sürece de bir sıkıntı yok. Yani en fazla yataya girer. Şu anda trend olarak yukarı doğru devam ediyor. E, Akbank, evet atladı galiba. Devam edelim. Devam edelim. Aksen düşüş trendinde. Alarko düşüş trendinde arkadaşlar. Biraz da yatayda diyebiliriz ama yataydan kurtulabilmesi için yetmişin üzerine kendini atması gerekiyor. Alarko da aynı şekilde yatayda, hem düşüş hem yatayda yüz yedinin üzerinde kalması gerekiyor kendini koruyabilmesi için. Arçelik, pardon, Aselsan'da düşüşte. Aselsan'da elli ikilerin üzerinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda elli ve elli ikinin üzerinde kalması gerekiyor. Şu anda düşüş trendine girmiş vaziyette. Bimaş arkadaşlar yükseliş trendi devam ediyor ancak e, sert satışlar yiyor şurada. E, yüz yetmiş biri indikten sonra sert satışlar yemeye başlamış. yüz elli altıya kadar destek bölgesine kadar çekilmesi normaldir. <clears throat> Emlak gayrimenkul düşüşte arkadaşlar. Şuradan e, yedi nokta sekizden aşağıya doğru düşmeye başlamış. E, yedi nokta ikiye kadar desteğine kadar çekilmiş ama orası da tutunamamış ve aşağıya devam ediyor. Evet, Enka'da düşüş trendine devam ediyor. O da yirmi dokuz seviyelerinden düşüşe başlamış. Ereğli yatayda arkadaşlar. Ereğli otuz beşin üzerinde kalması gerekiyor yatayı koruyabilmesi için. Yoksa düşüş trendine girer. Ford Otosan yükseliş trendi devam ediyor. Güçlü gözüküyor. altı yüz yetmişlerin, yetmiş sekizlerin, seksenlerin üzeri daha da olumlu duruma gelebilir. Garanti Bankası da yükselişine devam ediyor. otuz birler direnç ama şu anda yükseliş trendinde. Gübre fabrikaları düşüş trendine devam ediyor. Ee, yükseliş için iki bin iki yüz altmış beş seviyesinde yukarı kırması lazım. Hektaş yatayda devam ediyor arkadaşlar. Ee, yükseliş için otuzun üzerine çıkması gerekiyor.
İş Bankası C yükseliş trendinde devam ediyor. on üç seksenleri kırdığında İş Bankası C daha da yükselişini devam ettirebilir. Ama şu anda bir olumsuzluk yok. Yükseliş ve yatay hareket devam ediyor. Koç Holding de yukarı doğru hareketine devam ediyor. Yüzlü rakamları geçtiğinde daha da olumlu olacaktır. Ama doksanlı rakamlar, doksan ikiler destek olarak gözüküyor burada. Evet, devam ediyoruz analizimize. Koza yatayda arkadaşlar. Koza A yatayda. Daha önce bir düşüş trendine girer gibi yapmış ama kendini toparlamaya çalışıyor. Ee, kırk beşlerin üzerinde bir rakam görmesi gerekiyor. Kozal düşüş trendinde e, yaklaşık yirmi beşlerden kendini koruyamamış, fiyatlar yirmilere kadar çekilmiş, düşüş trendinde devam ediyor. Kardemir yatay trendde yirmi birlerin üstüne atması gerekiyor kendini. on dokuz ellide destek seviyesi. Vodaş yatay trendten düşüş trendine geçmiş. Aşağıya doğru salınım var. Petkim de aynı şekilde e, düşüş trendinde devam ediyor. on beşlerden kendini on üç buçuklara kadar, daha doğrusu on dört otuzlardan kırdıktan sonra düşüş trendi hızlanmış, devam ediyor şu anda. Pegasus yatayda. Pegasus yukarı devam edebilmesi için beş yüz seksenleri geçmesi gerekiyor. E, aşağıda da beş yüz otuz destek noktası var. Sabancı Holding yatay, yatayda devam ediyor arkadaşlar. Yükselişte hatta. Yükseliş yatay yani daha doğrusu. Yukarıda <clears throat> kırk üç kırk dört seviyesini geçtiğinde daha da iyi olabilir. Şu anda Sabancı'da sıkıntı yok. Sasa'da düşüş trendinde devam ediyor. E, Şişecam da düşüş trendinde devam ediyor. Düşüş trendinden çıkabilmesi için kırk ikileri geçmesi gerekiyor. T A V Havalimanları yatayda yükseliş devam ediyor. Yükseliş var ama yükseliş biraz durulmuş. doksan birlerden yatayda şu anda. Turkcell düşüş trendinde. Turkcell'de e, yataya girmek istiyor ama e, otuz beşin üzerine kapatırsa ancak yatayda kal-, kalabilir. Şu anda düşüş trendinde. Türk Hava Yolları yatayda. Türk Hava Yolları'nda da yukarıya doğru devam edebilmesi için yüz sekseni geçmesi gerekiyor.
Tofaş Oto Fabrika'da yatayda. Tofaş Oto Fabrika'nın yukarıya devam edebilmesi iki yüz yirmi birlerin üstüne atması lazım kendini. Aşağıda da iki yüz on beş destek olarak gözüküyor. Tüpraş yatayda. Tüpraş'ta yukarı devam edebilmesi için yetmiş dördü aşması gerekiyor. yetmiş ikide destek seviyesi. Yapı Kredi Bankası e, yukarı trendde devam ediyor. <coughs> Bir nevi yatayda da diyebiliriz. Ama yukarı trendin e, düzenli devam edilmesi, daha hızlı e, trend oluşabilmesi için on üçlerin üzerinde olması gerekiyor. Fakat şu anda kötü de değil. Yatayda yükselen kanal içerisinde yatayda devam ediyor.